Diğer takım geliyor. Ulan durun da. Vay arkadaş. Yetişmez. Ama bir kit basaydık önce. Abi efsane çatışmaydı. Arkadaşlar yalnız bu videoya bir beğeni patlaması bekliyorum. Like'ları yapıştırın abi. Gelsin. Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Güzel indik. Tam da Thompson'ın üzerine. O zaman oyun başlasın. Hadi bakalım. Bak potansiyel killerimi çalıyor. Adamı zıplattık ve titrettik arkadaşlar aynı anda. Evet bunları bitirdik. Açıkta biri iniyor. Ama önce şu yakındaki tehdidi bir... İller aşağı. Jetonla çalışıyor birader. Boş beleş oturuyor. Tamam aşağısı dolu. Bizon. Bizonu ver. Şurada biri var. Duydum. Artık her şey çok net. Bak. Ulan var ya. Arkadan biri sıkıyor. Hadi Rodriguez Sanchez. Son anda. Abi lootlara bak. Katliam olmuş burada. Bas sağlık çantasını. Ne oluyor lan? Önce şunu bir çalalım. Loot'a mı bakıyor? Bak bak. Adam rahatlığından öldü ha. İşte loot sevdası arkadaşlar. Önce bir umut etti eve sürünürüm diye de. Sonra olayın ciddiyetini anladı. Bıraktı kendini. Tamam. Güzel başladık arkadaşlar. Burada herhalde benim dışımda adam kalmamıştır. Yalnız kask yok, yelek yok. Rambo gibi geziyorum arkadaşlar. O ne lan? Evet, botun yanağından makas aldık. Bir çeşit yapay zeka. Yürü lan. Evet hemen hızlıca bir loot, kask, yelek, çabuk. Şunu ver, donduk ya. Havalar hala çok soğuk arkadaşlar. Dikkat edin, kalın giyinin. Bak az önce bunun arkadaşını aldım ya. Beryl'le spawn olmuş. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Çok güzel başladık. 10 kilimiz var ve 53 kişi kaldık. Güzel abi.
Şöyle okul tarafına doğru gideceğim. Tokiler, mokiler bakarız. Yalnız iyi geldik he arkadaşlar. Bu bayağı metro gibi, metrobüs gibi bir şey olmuş yani. Tak diye geldik. Sevdim. Evet, Tokiler temiz görünüyor. Ama Tokilerin olayı biraz da bu. Dışarıdan temiz görünür ama aslında içinde fırtınalar kopar. Lan nereye attık? Hay demirine. Vallahi temiz gibi he. Lan! Bot mu o? Abi galiba değil. Bak duvar arkasında nasıl bekliyor. O zaman sıra bende. İşte şarjörü idareli kullanmak önemli böyle durumlarda. Yalnız adam çok vurdu ha. Götürüyordu neredeyse. Araba geldi. Loot yaparken rahatsız edilmek. Bak bu durdu ha. Dur şu yukarıya bir çıkalım. Abi burada bir dolap dönüyor ama hadi hayırlısı. Duydum. Tam içeriye sızarken. Psikopat deha mı? Adamın nicki biraz ürküttü beni ha. Gerçi o kadar da deha değilmiş. Lan adamlar burnumun dibinde fişek atmış. Bassak mı? Evet arkadaşlar. Arkanıza yaslanın ve fişek baskınının tadını çıkartın. Ben şöyle bir dönüp gelsem mi? Şöyle bir tur daha mı atsaydım? Şimdi basmasak mı acaba? Tamam, şöyle bir durum değerlendirmesi yapacağım. Şartlar elverişliyse ve yeterince olgunlaştıysa burada buggy'ler, motorlar falan var. Anladığım kadarıyla iki takım birbirine girdi burada. Tamam, bir havayı koklayalım arkadaşlar. Duruma göre biz de dahil olalım. Ulan dur, daha yeni kokladık ya. Beni fark ettiler. Arkadaşlar beni fark edildik. Oğlum siz önce bir aranızdaki mevzuyu çözün. Abi benim yakınımda başka bir takım var. Benim önce burayı çözmem lazım. Bak bak. Oho, burası karışmış lan, ne oluyor? Parti yanımdaymış da haberim yokmuş arkadaşlar. Partiyi uzaklarda arıyorum. Gördüm. Açı yok. Allah Allah. Prefire tekniğiyle birini aldım. Oraya bir bombamız var. Bunlar 3 kişi. Başka bir yerde dördüncüleri var mı bilmiyorum ama. Şöyle koşu yoluna. Abi. Biri düştü, çok güzel.
Şunu bir tutun bakalım. Biri daha düştü. Yok, dalmam lazım. Artık dalmam lazım. Lan bu bayılmış. Ulan <laughs> gelenler var. Ses aldım. Oğlum bunlar diğer takım geliyor. Ulan durun da. Vay arkadaş. Yetişmez. Ama bir kit basaydık önce. Son mermiyle. Hepsi öldü. Abi efsane çatışmaydı. Güzeldi. Oh, son anda abi. Arkadaşlar yalnız bu videoya bir beğeni patlaması bekliyorum. Like'ları yapıştırın abi. Gelsin. İki takımı perişan ettik şurada be. Neye uğradıklarını şaşırdılar. Ve drop'a bakan da ben oluyorum. Almıyorum lan üzerine bir de. Yalnız çok kral hareket değil mi? Bir yanlış anlaşılma olmuş. Drop'ta sevdiğim silahlar yokmuş. İki takımı bir yanlış anlaşılma yüzünden yok ettim. Kusura bakmayın. Abi yerim güzel. Şimdi bu saatten sonra biraz daha akıllı oynama moduna girmem lazım. Bakışıyor muyuz öyle? Bir dizinin, bir aşk dizisinin romantik bir sahnesini mi çekiyoruz? Kalbi dayanmadı. Hadi be. Oğlum adam çok hızlı kaybolmadı mı lan? Oha. Herif ışık hızını buldu. Işınlanmayı buldu. Bak bunlar profesyonel takım ha. Sisler misler atılmış. Ah be. Sıyırdı ha. Bak onun var ya çok az bir canı gitmiştir bence ya. Sıyırdı yani. Abi şu maçı var ya birincilikle taçlandırırsam efsane olacak ya. Benim şimdi bak nasıl sıkıyorlar bak bak. Benim bunlara başka bir oyun yapmam lazım. Hadi bir AVM. Ver ulan. Hay MK. Abi alan çok küçük kaldı. Yer almam lazım. Dolu. Tamam abi saygılar. Bir şey demedik. Ev sizin olsun. Nedir yani? Dünya malı dünyada kalır. Orası dolu arkadaşlar. Bir 3 kişi 4 kişi falan orada. Abi burası da mı?
Buranın boş olduğuna güvenmek istiyorum. Burası benim için bir liman olsun istiyorum. Güvenli bir liman. Abi buraya bak, burası boşsa buraya sığınırsam buradan çok güzel oynarız. Şöyle bir sakinleşiriz. Abi şu evlerden falan hala topuklarına vurdum. Şimdi o iki takımın birbirine girmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Onlar bir birbirini yesinler. Başka şansım yok. Onu çekmem lazım. Çok güzel. Abi güzel. Bak buradan çok güzel yıpratıyorum. İki takım birbirine girdi. Efsane. Abi şu an var ya, stratejik olarak tam istediğim şey oluyor arkadaşlar. İki takım birbirine girdi ve ikisinin de bana açısı yok. Onlar biraz bir birbirlerini yıpratsınlar, azaltsınlar, sonra ben gireceğim olaya. Sahneye çıkacağız yani. Ama şu evlerin boş olması çok önemli abi. Bütün taktiğim bunun üzerine kurulu bak. Oradan şimdi biri çıkacak, içine edecek maçın. Lan. İşte bu abi. Çok güzel. Ben de buradan yıpratıyorum. Sanırım sağdaki takım biraz daha güçlü kaldı. Benim biraz sağa oynamam lazım. Son 5 kişiler. 3'e 2'ler galiba bunlar. Abi benim burayı biraz salmam lazım. Biraz sağa oynayacağım ki bu sefer diğer takım çok güçlü bir şekilde benim üzerime çullanabilir. Bak gitti. Bir dakika, sol bitti mi lan? Solda 1 kaldı galiba. Evet, sol 1, sağ 2 ve ben de 1'im yani. 1, 1, 2 şeklinde. Abi yalnız birbirini çok güzel azalttılar. İşte bunu oynamamam lazım ya. 1 vs 2 kalacağız yoksa. Aslında 1, 1, 1 de tehlikeli. Şu an artık çok da önemli değil ya. Her şeyi biliyoruz artık. 2 kişi sağda var. Bir kişi solda var. Bir üçgen şeklindeyiz. Yalnız var ya, adamlar birbirini çok güzel bitirdi. Tebrik ediyorum. Ya bu soldaki var ya, yattı oraya abi, orada çukur var. Maçın içine edecek oradan. Limon sıkacak. Bir de bol sıkacak. Böyle bol bol böyle bir ekşi patlaması yaşayacağız. Bak bunlar çıkacak da çıkmadan önce beni bitirmeye oynuyor. Bitiremezsiniz oğlum beni. Kolay mı lan?
Hadi. Oha, adamda AVM var. Vallahi öyle bir bitirirler ki. Merminin yarısı boşa gider. Bak bak, akıl oyunları. Biri sağdan biri soldan falan. Çok güzel. Abi arkadaşını kaldıramaz. O geçti artık. Oraya dönemez. Şu an 1-1-1. Herkes tek. De o soldakiler niye karşılaşmadı? Aynı takım mı oğlum bunlar? Çok güzel. Lan ne pis herifmişsin be. Abi çok yedi de düşmedi. 1 vs 1 arkadaşlar. Hoppa! Hepsi öldü be. Efsane maç. Evet arkadaşlar, bence son zamanların en iyi maçlarından biriydi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. 22 leş 2846 hasar. Efsane çatışmalar yaşadık. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.